Vahiy alan son peygamber yaşadığı dini tebliğ etti ve vefat etti. Onun yetiştirdiği sahabeler, onların yetiştirdiği tabi'in ve onların yetiştirdiği tebeüt tabi'in vefat etti. Peygamberimiz Aleyhisselam insanların en hayırları benim asrımda yaşayanlardır. Sonra bunları takip edenlerdir. Sonra bunları takip edenlerdir diyerek bunu bize haber verdi. Din tamamlandı. Ne yapılmalı? Nasıl yapılmalı? Ne yapılmamalı? Hepsini biliyoruz. Bu asırda çıkıp biri bugüne kadar yanlış biliyordunuz, ben doğruyu söylüyorum diyorsa yalan söylüyordur. Çünkü Allah dinimi tamamladım buyurdu. İslam geldikten on dört asır sonra çıkıp bugüne kadar yanlış yapıldı demek, bu ümmet on dört asırdır bu dini anlayamadı, yanlış anladı demektir. on dört asırda milyarlarca Müslüman İslam diye yanlış bir dine inandı demektir.